Alak, aynı zamanda Türkçe'de vardır. Alaka, ilgi, yakınlık, gönül bağı demektir. Gönül bağı. Evet, Allah insanı alakadan yarattı. Sevgisinden yarattı. Yakınlığından yarattı. Muhabbetinden yarattı. Nereden anlıyoruz bunu? Allah isminden anlıyoruz. Allah ismi Elif, Lam, Lam, H. Dört harften. Bir kelime 18 ayrı şekilde okunur. O harflerin yerleri değiştirilerek 18 ayrı şekilde okunur. Evet, Allah isminin 18 farklı manası vardır. İstisnasız hepsi sevmek demektir. Sevmek demek, muhabbet demek, yakınlık demek, aşk demek, ilgi demek, alaka demek, toplam olarak muhabbet demek, sevmek demek, Allah ismi. Evet, Allah onu sevgisinden yarattı, muhabbetinden yarattı buyurur. Onun için Allah sevmeseydi yaratmazdı. Allah kimi sevmişse, kimi yaratmışsa, neyi yaratmışsa, evet, ona bir ilgisi vardır, alakası vardır, sevgisi vardır. Evet, neden alak kan pıhtısı manasına gelmiyor? Çünkü ayetlerin devamında zaten Allah ne buyuruyordu? İkre ve rabbukel ekrem. Allah kerem sahibidir. Kerem sahibidir. İnsanı mükerrem kılmıştır.